Evet, merhaba arkadaşlar, ben Hakan. Bugün sizlerle online kafa topu bölüm 2'yi çekeceğiz. Ve burada 4 tane farklı özel güç odaları var. Hepsine gireceğiz sıra sıra. Şimdi uzatmadan, çünkü bu biraz uzun olacak. Uzatmadan hemen bir rastgeleden başlayalım. Rastgele güçten. Bölüm bunları yapacağız yani. Hepsini kazanırsak çok para alacağız ve bence kazanacağız. Aa, dışarıdan adam konuşuyor, sinir oldum. Hadi devam devam, hızlı hızlı. Bol şans. Sensin. Oh. Hadi başlayalım. Hızlı hızlı hızlı. Ça ta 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 ta. Hadi bay bay. Ça ta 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 ta. Büyük kale. Aa, boş ver. Hadi yeneceğiz zaten, çok eski. Atamaz ki. Fail oldu. Ah, iyi yaho. Hızlı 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 hızlı. Aha. Ya küçük teknik olmadı ya. Gene mi? Ah. Aha aha. Oo, ters şey yaptı. Hiç sevmiyorum bunu. Kontu. Aha, düzeldi. Geçmedi. Sana fail olsun dostum. Bak şimdi kendim böyle gol atarım sana. Hadi hadi dedi. Bu top gelsin bir. Bitmiş seni oğlum. Ya boşuna kullandım. Allah. Ne neyse. Şaşırtmacı. Hey, ben atağa kalkarım. Galiba hepsini yapamayacağız. Bilmiyorum. Oha! Tamam, sen bilirsin. Ne? Çıkacağım. Aha. Oho! Fail, fail, fail. Sen şanslısın dostum. Hey, go! Gol olacak. Her neyse. Hadi uzatmadan diğerine geçelim. Hadi ben Game off var. Belki onun serisini de çekelim. Böyle tarih farklar yapmak bizim işimizdir kardeş.
Neyse boşver. Yani dönelim. Özel odalar. Bir paraya bile girebiliriz. Ateş topu. Evet. Bütün şutlar ateşli gidecek. Evet, bu arada yeni seriye başlayacağım. Plant vs Zombies 2'ye. Çok eğlenceli olacağını düşünüyorum oyunun. Da onu çok çekemeyebilirim. O bana kalmış. Evet. Boş zamanında bulamıyorum zaten. <laughs> Çok video çekemiyorum. Evet, her şey ateşli gidiyorum. Ben güzel ateş topu tutucuyum. Sen değilsin galiba kardeş. What? Aha. Bol şans bebe. Bol şans. Ben senden daha iyi bir ateş topu tutucuyum. Wow, smaç. En sevdiğim bu ateş topu odası. Ha. Aa, özel gücüm kullandı salak. Hepimiz neden aynı sen? Hiç sevmedim. Aha bak, bu da kötü ateş topunun yanı direğe atarsanız kendi kalenize atmış oluyorsunuz. Çünkü direkten sekiyor. Evet. Ya altta bırakacaktık ama olsun. Güzel sekmedi. Ha, beşlik. Bu valla 4 dakika olduysa şimdi dur. 8 dakika olur diye düşünüyorum. 2 dakika bir maç ise yani. Nasıl yetişir ya? Hani her gün böyle değişik şeyler geliyor. Öyle maçlar yapacağız. Yeni şey gelince de yeni şey yapacağız. Yani anladınız siz. İki kat kristal gelse hemen değerlendireceğim. Çünkü davulcu almak istiyorum. Ve iki taraftarımız var. Çok az. Adamın hiç yok. Ayrıca adamın daha çok taraftar var bize göre. Çok mantıksız. Neden peki benim iki taraftarım var? Onun hiç yok. Tamam. Hadi bir gol atacaktık. Olmadı. Tamam, oyalayacağım. Adam da öğrendi ateş top tutmayı ama çok geç kaldım. Çık. Bir de sağdan maç yaparız. Alo, böyle çok para kazanıyoruz. Bu benim hoşuma gitti. Ay. Heh. Çocuğun o neymiş? Çocuğuna neydi? Bir de bir TL'den 4500 oluşuyor. Vay. Curcuna ne? Ha, herkese aynı şey geliyor. Doğru. Bu daha kötü aslında.
Önce ben kırdım dedi. Ama sen gol attın, olmadı bu. Ana. Hiç sevmiyorum bunu ama böyle yersin. Ana olmadı bu. Yukarı. Allah'ım ne günahım. Ateş top. Aha. Ha, ikili yapınca daha hızlı geliyormuş. Bunu öğrenmiştim. Evet. Ah ya, hiç sevmiyorum. Kendim orta açtım ve gol. Bakalım daha hızlı yapacak değil mi? Evet. Ateş top bile kullanmadık, gol. Önce biz. Yarım saat oldu ben bozuk ya. Ya buzlanma geliyor. Başka şey gelsin biraz. Klon kaleci mesela. Bu aynı şeyler geliyor. Bu pek güzel olmadı çocuğun. Tamam at bir değişsin. Ama atamıyorsun ki. Bir de sıkıştırıp en köşeye boş top size gelince hemen vuracaksın işte. Aynen az. Çok yavaş. Oh, oh man. Evet, bu maçı da kısa bitirmiş olduk. Evet, 10 dakika olacağına emin değilim ve bugün yeni bir video daha olacak. Ne o? Sence? Tabii YouTuber'ları eleştirmece. Evet, FNAF filmi. Plant vs Zombies kanal yeni oyunlar çekeceksem de daha çok like, abone Plant vs Zombies için 7 olsun, 7-8 olsun. Like'ın da bir videoda en az bir videoda 6-7 olsun. Yok. 5-6 olsun. O zaman Plant vs Zombies'e başlayacağım ve FNAF Final Fantasy 1'in bölüm 3'ü, yani pro taktiklerimin bölüm 3'ü gelecek. Evet, tamam. Ne? Bu ne kardeş? Hobo. Bakacağım, dur bekle. Ya skip ev videoları çıkıyor. Township. Township çeker miyim? Hoşuma gitti şimdi. Haydi gibi aslında. Boş ver.
Tamam, para kazandık. Bayağı iyi şeyler alabiliriz. Ama almaya gerek yok. Para. Ha bir de videonun sonunda abi çark çekeceğiz. Onun için tuttum. Çevirmedim. Bu neymiş? 3 de atar. <laughs> Alay mı ediyorum ben ya? Büyük ihtimal özel güç kullanmak yasak. Evet, özel güç kullanmak yasak. Bu normal maç aslında. Bir fark yok. Ya. Ya. Bunu kısa tutacağım ben yani çok gol atmayacağım. Hanımefendi sonuçta. Hanımefendi, hanımefendi. Ondan bırakırım. Sonra oyalanırım biraz. Yani yukarı atarım. Zaman gitsin diye. Sonra çünkü gol atınca saniyelerde duruyor. Çok şanslısın. Tamam, ben bunu yukarı yollayacağım biraz. Oyalansın. Ana kendi kalemize attık la yanlışlıkla. Boş ver. At sen at. Oyalanalım biraz. Hatta yukarı vuracaktık da kendi kalemize atabiliyoruz. Yani o kadar derece akıllıyız. Oyaladık, tamam. Daha kısa sürsün diye böyle yapıyorum. Ama uzun uzatıyorum galiba, bilmiyorum. Bu de bak kendinize orta açın dedim ya mesela örnek. Bak hanımefendi bana orta açtı, ben de gol attım. Orta açacağım şimdi, kendimi görürsün. Öyle değil be. Sen yapma, sen orta açma. Bak sekti şimdi hemen kale önüne. Dur. Tamam, benden başlasın diye böyle yaptım. Aga ya sen bilerek gol yiyorsun resmen. Tutlanamıyordum. Aha bak. Yukarı. Ama istediğim yere götüremiyorum ki topu. Ne olacak şimdi? Evet, maç da bitti. Evet bu da bitti. Kısa sürdü en azından. He. 15 dakika geçince sonuçta 11 dakika oldu. 15 dakika geçince artık video indirilmiyor. Minimum var. Bunu geçelim. Ve çarkımı çevirip gidelim. En sevdiğiniz yorumlarda bana belirtin. Parayla olsa da o maçı girip yaparım. Bir bölüm falan ayırdım 4 maç. En sevdiğinizi yorumlara yazın. En eğlenceli hangisiydi? Eve gidelim. Evet, çarkı çevireceğiz şimdi. Güzel. Çevir. Çevir. Şansımıza ne gelecek? 6 elmas gelsin. 9000 gelsin. Boş ver. Kapı çaldı, ben hemen geliyorum 5 dakikaya. Evet geldim. 3005. Ha, 3050. Altın. Bence berbat ötesi.
Yanına çevireceğiz. Evet. İkincisini çevir. Bir de bitene kadar ben bunu durdurayım en iyisi. Sıkılmayın siz. Tamam. Aldığımız yerden devam ediyoruz. Çevirelim. Aa, çevirdik. 19 diamond. Neden bana hep kötü şeyler çıkıyor anlamıyorum. Tamam, bir çantamız hazır olmuş. Hadi bunu da açalım. O yeni ayakkabı ve altın hiç sevmediğim ve 3 diamond, yani bebeğim ayakkabıyı kullanacağız. Market. Tamam, biliyorum. Ne kadar ileridesin bebek. Sat mı? Hayır hayır, kullan. Tamamdır bebek. Tamam, video burada bitti arkadaşlar. Hepinize hoşçakalın. Yine de artık Plant vs Zombies 2 de çekeceğim. Tabi birden başlasam ona yorumlarda siz belirtirsiniz artık. Hepinize hoşçakalın. Bay bay. Bu video yüklendikten sonra da eleştirme olarak işime devam edeceğim. Hadi hepinize hoşçakalın. Bay bay. Yanlışlıkla duraklattım, özür dilerim.